Ya beni Abdülmuttalib, İzâ nezele biküm kerbun ev cemmetun ev cehdun ev fekulu Allah Allahu Rabbuna la şerikeleh. Ey Abdülmuttalip oğulları diyor Peygamber Efendimiz. İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayet etmiş ki Taberani'den, İbn Abbas tabi Peygamber Efendimizin akrabası, amcazadesi olmuş oluyor. O kendi akrabalarına hitaben Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğunu anlatıyor. Ey Abdülmuttalip oğulları, sizin başınıza bir bela, bir hüzün, bir meşakkat veya bir sıkıntı gelince Allah, Allah, Rabbimiz la şerike leh deyin. Allahu, Allahu Rabbuna efendim la şerike leh deyin diye öyle tavsiye eylemiş. Sizin de hatırınızda olsun. Böyle bir başınıza bir sıkıntı, bir üzüntü, bir meşakkat, efendim, bir dert, bir bela geldiği zaman Allah, Allahu Rabbuna la şerike leh diyeceğiz. Bunu yazarsınız defterinize, hatırınızda olur. Bilinen şeyler zaten. Manası nedir? Allah, Allah diye Allah'ın ismini iki defa söyledikten sonra Rabbuna, Rabbimiz veyahut Rabbena, ey Rabbimiz manasına gelir o zaman. Efendim la şerike leh, Allahu Rabbuna la şerike leh, Allah bizim Rabbimizdir, onun şeriki yoktur manasına gelir. Yani şeriki naziri yoktur, her şeyi o işler, her şey onun takdiriyle olur. Tabi bu sıkıntıyı da efendim başımıza takdir edip kader olarak getiren, gönderen odur, kaldıracak olan da odur gibi bir mana ile söylenmiş oluyor bu söz. İnsan böyle iltica edince Allahu Teala Hazretleri iltica eden kulunu, dua eden kulunu, efendim kendisine bağlanan kulunu dünya ve ahiretin hayırlarına erdirir. Bunu bilelim. Bunu biz şeyde söylüyoruz. Her Fatiha okuduğumuz zaman yalnız sana ibadet ederiz, yalnız senden yardım dileriz diye söylüyoruz. Gerçekten bu sözümüze uygun olarak yalnız Allah'tan yardım isteyelim. Başkasına el açmayalım ve ona iltica etmesini bilelim. O zaman inşallah sıkıntılarımız izale olur, istediğimize ereriz, muradımıza nail oluruz, dünya ve ahiretin hayırlarına mazhar oluruz.